Giriş çıkış birimleri. Temel giriş çıkış bağlantıları, fare girişi, klavye girişi, seri port, paralel port, S P D I F, I E E bin üç yüz doksan dört Firewire, U S B, Network, S P D I F, ses giriş ve çıkışları, V G A ekran bağlantısı, D V I ekran bağlantısı gibi bağlantılardan oluşmaktadır. Genel amaçlı bağlantı portları. Bilgisayarlarda genel amaçlı kullanılan portlar vardır. Seri portlar, paralel portlar, U S B portları, Firewire portları. Genel amaçlı portlara çok farklı çeşit ve şekillerde aygıtlar bağlanabilirler. Seri portlar. Görevi paralel ve seri aygıtlar arasında veriyi dönüştürmektir. Genişleme yolları paralel iletişim ve çoklu veri telleri kullanılır. Birçok giriş çıkış aygıtı tek bir tel üzerinden seri iletişim kullanılır. Gelen veri bilgisayarda kullanılabilmesi için paralele dönüştürülür. Klasik seri port iki kısımdan oluşur. dokuz pin bağlayıcı, COM port, U A R T dönüşüm yongası. R S iki yüz otuz iki iletişim standartıdır. Seri portla ilgili her şeyi tanımlar. Hız, dil, bağlayıcı, görünümü ve benzeri. Günümüzde yerini U S B ara birimine bırakmıştır. Ancak birçok anakart üzerinde seri port halen yer almaktadır. Paralel aktarım ve paralel port. Paralel aktarımda bir saat çevriminde birden fazla bit iletilir. Genişleme yolları paralel iletişim ve çoklu veri telleri kullanılır. Seri port gibi yerini U S B arayüzüne bırakmaktadır. Halen birçok bilgisayarda paralel port bulunmaktadır. Genellikle yirmi beş pin dişi bağlayıcıya sahiptir. L P T port. Daha çok yazıcılar tarafından kullanılmaktadır. U S B portu. Bilgisayarı kapatmadan takma ve çıkartma. Hot swappable. Tak ve çalıştır. Plug and play. Bazı özelleşmiş aygıtlarda ise işlevlerini tam anlamıyla yerine getirebilmeleri için driver yüklemelisiniz. Yüksek hızlarda veri transferi, veri yolundan aldığı gücü aygıtlara aktarabilme. Aşağıda U S B sembollerini görmekteyiz. U S B bir nokta bir ve iki nokta sıfır bağlantı simgesi, U S B üç nokta sıfır bağlantı simgesi, U S B bir nokta bir aygıt logosu, U S B iki nokta sıfır aygıt logosu ve U S B üç nokta sıfır aygıt logosu. Firewire'ı anlamak. U S B'den daha eskidir ve U S B'nin bütün özelliklerine sahiptir. Apple firmasının kontrolündedir. U S B'den farklı bağdaştırıcı kullanılır. I E E bin üç yüz doksan dört olarak da bilinir ve iki standardı vardır. bin üç yüz doksan dört A dört yüz M B P S, bin üç yüz doksan dört B sekiz yüz M B P S hızında çalışır. Seri S C S I standardına dayanmaktadır. Dijital video alanında halen Firewire hakimdir. Giriş çıkış aygıtları. Giriş aygıtları, klavye ve fare, tarayıcılar, dijital ve web kameralar, biyometrik aygıtlar, dokunmatik ekranlar, barkod okuyucular. Çıkış aygıtları, ekran kartları ve monitörler, yazıcılar.